Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi kümeler kısmının ikinci videosuyla devam ediyoruz. Sorumuz burada. A birleşim B'nin tümleyeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önceki videoda da çözmüştük. Başka bir öğrencimden geldi. Onun için tekrar çözelim. A birleşim B'nin elemanlarını bulursak A birleşim B, A'nın elemanı belli, B'nin elemanı belli. A birleşim B o zaman 1 olur, 2 olur, 2'yi 2 kere yazamam ve en sonda 3 olur. Şimdi bunun tümleyeni dediği zaman evrensel kümede arayacaksın. Evrensel kümede bir elemanı, iki elemanı ve 3 elemanı dışında eleman var mı? Var. Evet 4. O zaman bu A birleşim B'nin tümleyeni bu elemanların dışındaki elemandır. Yani 4'tür. Cevap Adana. Devam edelim. Evrensel kümesinin alt kümeleri olan A ve B için evrensel kümenin eleman sayısını vermiş. 18'dir demiş. A fark B. Çocuklar bu tarz sorularda Venn şeması çizmek işimizi kolaylaştırır. Şimdi şurası A kümesi olsun. Kesişimli bir küme çizmemiz lazım. B kümesi olsun. Bir de neyimiz var? Evrensel kümemiz var. Evrensel küme. Bu da bizim evrensel kümemiz. Şimdi A fark B. A fark B dediği yer şurası. 7. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni 2'ymiş. Şimdi şunu biz burada A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni şu şekilde de gösterebiliriz. Biz tümleyeni dışarı alırsak A birleşim B dışarıda bizi tümleyen bekliyor. Yani bunun eleman sayısı 2'ymiş. Bu şu demektir bakın arkadaşlar. A birleşim B'nin tüm elemanları, A birleşim B'nin tüm elemanları, A birleşim B şöyle komple burası mı? Burası. Peki bunun tümleyeni dediği zaman bunun dışındaki kısım, yani neresi? Bunun dışındaki kısım evrensel küme. Evrensel küme. Bunun dışındaki kısım evrensel kümedir. Ve bunun eleman sayısı da kaçmış? 2'ymiş. Demek ki evrensel kümenin eleman sayısını bulduk. 2'ymiş. Bize neyi soruyor? Bize neyi soruyor? B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi B kümesinin elemanına geldiğimizde B kümesinin elemanı da Şurası değil mi? Şurası. Şimdi tüm evrensel kümenin elemanında kendine ait elemanını çıkartırsam ve A fark B'yi de çıkartırsam, yani evrensel kümeden 9'u çıkartırsam geriye ne kalır? Sadece B'nin eleman sayısı kalır. Yani 9'dur. Bir sonraki sorumuz. Şimdi A kesişim B boş küme olmayacak. A kesişim B boş küme olmayacak. Bunu vermesinin sebebi şudur. Şudur. Şimdi A kümesi burası. B kümesi burası. Şimdi A'nın eleman sayısı 4, B'nin eleman sayısı 6. A birleşim B'nin alabileceği en büyük değeri sorduğunda, çocuklar en büyüğü sorduğunda sen bu kümeleri ayrı küme düşündüğünde A birleşim B'nin en büyük eleman sayısı çıkar. A'nın 4 dersin, B'nin 6 dersin. Toplamları hiç ortak olmadığı için A birleşim B 10 çıkar. Ama adam burada ne demiş? A kesişim B boş küme değil. Yani bunların mutlaka kesişimde elemanı olacak. Şimdi kesişimde olunca ne oluyor? A birleşim B'nin eleman sayısı düşüyor arkadaşlar. Bakın eleman sayısını kesişime 1 verirsem, 1 verirsem A'nın sadece kendine ait eleman sayısı 3 olacak. B'nin sadece kendine ait eleman sayısı 5 olacak. Şimdi birleşimi ne olacak? 5, 3 daha 8, 1 daha 9. Bak ayrık küme olduğunda 10'du ama bir tane kesişim geldiğinde eleman sayısı 9'a düştü. 2 verirsem, 2 verirsem, 2 verirsem daha da azalır. O yüzden en çoku istediğim için kesişime mutlaka ve mutlaka eleman vereceksem o zaman en küçüğünü veririm. 1'i veririm ve bunların birleşimi en fazla 9 olabilir. En fazla 9 olabilir. Evet, şu sorumuza geldiğimizde A fark B 12, A kesişim B'nin alt küme sayısı 4 olduğuna göre zaten her şeyi vermiş bize. Hemen bir Venn şeması çizelim. Venn şeması çizelim. Evet, öğrencim de çözmeye çalışmış ama demek ki cevaba ulaşamamış. Şimdi A fark B, A fark B tam şurası değil mi? A sadece A'ya ait olan. Şimdi şu bir dursun. Şurada bir şey daha söylüyor. A kesişim B kümesinin alt küme sayısı 4'tür. Şimdi alt küme sayısı 4 ise arkadaşlar, alt küme sayısı 4 ise eleman sayısı ne olması lazım? 2 üzeri 2. Yani A kesişim B, A kesişim B, A kesişim B 2 olması lazım. Demek ki burası da 2.
A birleşim B'nin eleman sayısı kaçtır diyor. A birleşim B'nin eleman sayısı kaçtır diyor. Şimdi şu bilgiyi kullanacağız. A'nın eleman sayısının tamamını bulduk. 14. 14. B o zaman 7 olsun ki 7'nin 2 katı 14 yapar. B'nin eleman sayısı 7. 7. Peki B'nin sadece kendine ait eleman sayısı 5. B'nin eleman sayısı 7. Kesişiminde 2 tane var. Demek ki kendisine 5 tane kalıyor. A birleşim B'nin eleman sayısını soruyor. 12 burada, 2 burada, 14. 5 de burada 19'dur. Son sorumuz. Evet, bu tarz soruyu da daha önceki videomuzda çözmüştük. Bu tarz soruda taraf tarafa topladığında A ile A'nın tümleyeni gelir. Toplanmış olur. Bu neyi verir bize? Formülden evrensel kümenin eleman sayısı. Eleman sayısını. B ile B'nin tümleyenin toplamı ise yine evrensel kümeyi verir. Çünkü bir kümenin kendisiyle tümleyenin toplamı her zaman evrensel kümeyi verir. Şimdi bir tane bu, bir tane bu, iki tane evrensel kümemiz mi oldu? İki tane evrensel kümemiz oldu. Ve iki tane evrensel kümenin eleman sayısı kaçtır? Topladığımız zaman 34'tür. Bir tanesini istiyor. İkiye böldüğümüz zaman evrensel kümemizin eleman sayısı 17 yapar. Yani Adana'dır diyoruz. Evet. Bu dersimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.